Herkese merhaba, ben Merve. Bugün BİM Market on üç Mayıs kataloğunu inceleyeceğiz. Dietsu elli inç televizyon. Fiyatı dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Alcatel cep telefonu. Fiyatı bin iki yüz doksan dokuz lira. Çocuk scooter. Fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Büyük ayaklı basketbol seti. Fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. yirmi bir parça oyuncak hayvan seti. Fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Katlanır masa. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Desenli katlanır masa. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Elektrikli barbekü. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Sofra bezi. Fiyatı on iki lira doksan kuruş. Desenli piknik çantası. Fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Çelik termos. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Ekose pijama alt. Fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Badminton seti. Fiyatı altmış dokuz lira doksan kuruş. Polo yaka erkek tişört. Fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Solar panelli kristal ışık. Fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. Hortum sarma makarası. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Hortum sarma askısı. Fiyatı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bitki besini çeşitleri. Fiyatı on dört lira doksan kuruş. Çocuk rüzgar gülü. Fiyatı on dokuz lira doksan kuruş. Dekoratif rüzgar çanı. Fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. Çok amaçlı çiçeklik. Fiyatı yüz doksan dokuz lira. Mini ahşap çiçeklik. Fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Kancalı saksı süsü. Fiyatı kırk dokuz lira doksan kuruş. Duvar saksısı. Fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Keyifli alışverişler.